Popüler projelerinde görüntü yönetmeni olarak imza attınız. Ödülleriniz var. James Bond, International, e, Deha, Muhteşem Yüzyıl, Vatanım Sensin, Gecenin Kraliçesi. Ben hepsini full ezberledim. Dersime çok iyi çalıştım.
Teşekkür
Azizler'de ödül almışsınız, Labirent'te ödül almışsınız. Neden görüntü yönetmenliği hocam? Neden o zamanlar mesela üniversite çok revaçta değildi? Ee, siz ortaokuldan e, zaten Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesine girmeyi kafaya koymuşsunuz ve başarmışsınız. Bir de hedefleriniz var.
Evet.
Nokta atışı yapıyorsunuz. Ben şunu istiyorum deyip alıyorsunuz. Neden görüntü yönetmeni oldunuz? Ben bunu merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Neden oldum? İki tane beni çok etkileyen şey var, hikayem var. Yani küçücük küçücük şeyler ama anlatayım. Çünkü küçük bir şey aslında bizim bütün hayatımızı değiştiriyor belki de. Ee, bin dokuz yüz seksen üç falan da herhalde. Yok, seksen üçten önce. seksen. bin dokuz yüz seksen seksen bir. Ee, ben e, şimdiki sinemalar hep plazalarda ya. Hani böyle gidiyorsun, şey plaza diyorum, alışveriş merkezlerinde. Sokaklarda, mahallelerde sinemalar vardı. Ben Aksaray civarında büyüdüm. Yani evden çıkıyordum, iki yüz metre sonra bir tane sinema vardı. Ondan da bir yüz metre sonra bir sinema daha vardı. Ve gidiliyordu. Annem, babam, ben bin dokuz yüz seksenlerin dünyası, içinizde bilen de olabilir bunu, hiç yaşamamış olan da olabilir. Hani şehir bu kadar kalabalık, televizyon yayını bu kadar çok ve çeşitli değil, işte telefonlar böyle değil, çeviriyorsun falan böyle. Şehirler arası telefon açmak için santrali arıyorsun. Santrale diyorsun ki ben İzmir'le konuşmak istiyorum. Santral seni beklemeye alıyor. Beklemeye alıyor dediğim saatlerce bekletiyor. Yani böyle kapatın telefonu, biz sizi arayacağız. Bekliyorsun, açıyorsun telefonu. Merhaba merhaba İzmir, konuşuyorsun. Şimdi böyle canlı olarak dünyanın her yerinde konuşuyoruz. Neyse, o, o sinemada ben Star Wars'u seyrettim. Star Wars'u ve yani bin dokuz yüz seksenlerin dünyası böyle ışın kılıçları bir erkek çocuğu olarak beni çok etkiledi ama hep sinemaya gittiğim zaman, yani onu söylüyorum, böyle ekranı, sinema perdesini seyretmek kadar makine dairesinde ne olup ne bittiğini de merak ediyordum. Yani hep böyle bir şey yapmak, alet, edevat, böyle vidalar, çiviler, bir şeylerle uğraşmak iyi geliyordu. Yani küçücük bir büyüteçle günler geçiyordu. O, o işte büyüteçle ateş yakmaktan, o büyüteçte aslında bir yerlere görüntü düştüğünü, hani bir büyüteç alın elinize, iki gün boyunca o büyüteçle dolaşırsın, o büyütecin sadece büyütmekten başka işler yaptığını da öğreniyorsun. Eşya insan ilişkisi, elinde bir şey tutabilmek, onunla bir şey yapabilme kabiliyeti çok önemli bence. Ondan sonra bir tanesi o, yani benim için Star Wars.